Evet, merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Çankaya'da bir bölgedeyiz. <clears throat> Dairemizin peteğini temizliyoruz. Şu anda çıkan pisliği görüyorsunuz. Burası beş altı ay önce, beş ay önce e, bir firma tarafından temizlenmiş. Tabii e, müşterimiz e, bir randıman alamamış. Bize ulaştılar. Bizi aradılar. E, çalışma şeklimizi anlattığımızda diğer firmanın bu şekilde bir uygulama yapmadığını anlattı e, bizim e, müşterimiz. Ve geldik, biz şimdi uygulamamızı yapıyoruz. Bakın beş ay önce temizlenen peteğin durumu. Yani e, petek temizliğini güvendiğiniz bir firmaya yaptırın. E, makine ile petek temizliği yapıyoruz diyorlar. Ancak bakın beş ay olmuş bu petek temizleneli. beş ay önce buraya aynı bu şekilde buna benzer bir makine bağlanıp hemen petekler tabi kimyasal yok ve e, tek tek aç kapa işlemi uygulaması yok. Hemen bir beş dakikada içinin suyunu boşaltmışlar ve müşterimizin parasını alıp gitmişler. Her petek temizliği petek temizliği değildir.